Farklı tariflerin kanalı Nurtence Lezzetlere hoş geldiniz. Evet, yine bugün size çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz, çok farklı bir lezzetle geldim. Biberli ekmek. Ama bu bildiğiniz biberli ekmeklerden değil, patatesli biberli ekmek efendim. Patatesle baş biberin uyumunun, lezzetinin birleştiği müthiş bir lezzet. Pamuk gibi bir lezzet. Evet, hemen tarife geçelim. Çünkü çok özel bir tarif yine.
Evet, burada 2 bardak kadar ılık süt ekliyoruz. 2 bardak kadar da, benim ölçülerim büyük, 2 bardak geliyor. 2 bardak kadar da ılık su ekliyoruz. Ve bu şekilde bir paket mayamızı ekleyeceğim. Ve de şöyle dolu dolu 2 kaşık da şekerimizi ekledim. Ve bunu iyice böyle karıştıracağız. Burası önemli. Ve karıştırma işlemimiz bittikten sonra efendim bir bez yardımıyla hamurumuzu, yani ön mayalama diyoruz biz buna. Ön mayalama işlemimiz için bu şekilde en az bir 10 dakika bekleyecek. Bu önemli sevgili arkadaşlar. 10 dakikanın sonunda şöyle bezimizi kaldırdığımız zaman şöyle yapalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu çok önemli. Hamur kıvamınızın bu şekil alması çok önemli. Bakın şöyle yakından göstereyim. Nasıl da kabar kabar olmuş. Harika. Mayanın su, süt ve şekerle etkileşimi çok önemli arkadaşlar. Bu etkileşimi sağlarsak hamurumuz gayet güzel kabarır. Evet, şimdi şurada bir çay bardağına yakın ben sıvı yağ ve zeytinyağını karıştırdım. Çünkü zeytinyağını çok seviyorum hamurda. Ekliyoruz. Ve bir çay kaşığı dolu çay, pardon, tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ekliyoruz. Evet, sonrasında biraz un alacağım ve unumuzu hızlı bir şekilde eleyeceğim.
Evet, unumuzun tamamını ben eledim. Çünkü artık elimizle yoğurmamız gerekiyor. Evet, hamurun sıcaklığı bile şu anda elime geldi arkadaşlar. Bu çok önemli. Gayet ılık olacak. Yani elinizi yakmayacak derecede, ılık derken oda ısısı da değil. Birazcık ılık olacak sevgili arkadaşlar. Evet, hamurumuzu gayet güzel bir şekilde yoğurduk. Gördüğünüz gibi kendini toparladı ve asla yapışmıyor. Şöyle sonra yayacağım. Sonra elimle, burada biraz zeytinyağım var. Hamurumun üzerine şöyle güzelce bir zeytinyağlayacağım. Kabarınca yapışmayacak çünkü. Ve benim şöyle bir tencere kapağım var. Hiç hava almıyor, tam bunun ölçüsünde. Ve bu şekilde üstünü de bezle kapatarak 40 dakika, en az 40 dakika bu şekilde mayalanmaya bırakacağım. Tabii siz poşette geçirebilirsiniz ya da streç film geçirebilirsiniz. Ben bu şekilde mayalıyorum. Evet, Hatay yöresinin biberli ekmeğini bilmeyeniz yoktur. Peki bu biberli ekmeği patatesle hiç denediniz mi? Ben denedim, harika oldu. Burada çok özel bir tarif bu ve gerçekten Hatay'ın yerlileri bunu çok güzel yapıyor, çok güzel beceriyor. Ben de onlardan öğrendiğim kadarıyla bunu size yapmaya çalışacağım. Evet, ne yaptık? Patateslerimizi haşladık. 2 tane patatesimizi haşladık ve ezdik. Biraz maydanoz ince doğradım. Bir tane de soğan rendeledim. Soğan rendeledim. Sonra burada lor peynirimiz ya da çökelik ekliyorum. Evet, burada yine biberli ekmeğin olmazsa olmazı ve benim de çok kullandığım kısırlarda baş biber, kırmızı baş biberimiz var. Onu ekliyorum. Evet, burada yine Hatay yöresinin kekiği ve susamı ekliyorum. Evet, burada biraz kişnişimiz var. Gördüğünüz gibi bu da çok ayrı bir lezzet veriyor. Biraz kişnişten ekliyorum. Evet, burada efendim bu da anason. Anason da çok farklı ayrı bir tat veriyor. Birazcık da anason ekliyorum. Biberli eklim. Evet, bu da sadece bunu sanırım Hatay'daki aktarlarda bulabilirsiniz. Bu biberli ekmeğin özel bir karışımı. İçinde çok farklı baharatlar var. İnanın ben de bilmiyorum. Sadece Hatay'da aktarlarda satılıyor. Biberli ekmek baharatı diye özel bir baharat. Bundan da bolca ekliyorum. Çok yakışıyor. Ve burada yine kimyonumuz var, tuzumuz var ve karabiberimiz var. Bunu da ekliyorum. Gördüğünüz gibi bol baharatlı, Ve burada da tabii ki olmazsa olmazımız zeytinyağımız var. Zeytinyağımızı da ekliyorum ve bunu karıştıracağım. Zeytinyağının kıvamını damak zevkinize göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ve bunu bir güzel ben şimdi karıştıracağım. Hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Küçük bücük bezelere ayıracağım. Şöyle. Evet, hamurlarımızdan bu şekilde bezeler yaptım. Şimdi ben burada böyle tepsime yerleştireceğim. Güzel bir şekilde, aralıklı bir şekilde ve devam edeceğiz. Evet, muhteşem içimiz. Gördüğünüz gibi böyle bile yenir. Harika bir lezzet oluyor. Kokusu müthiş. Şimdi başlayalım biberli ekmeğimize. Evet, hamurlarımızı bu şekilde baze yaptıktan sonra efendim şöyle ben bir bardak yardımıyla ortasını açacağım. Tabii o kadar güzel kabarmış ki hamur tekrar kendini toparlıyor. Ama biraz bardak, biraz da elimin yardımıyla. Evet. Bütün biberli ekmeklerimizi bu şekilde yerleştirdim. Biraz pizza gibi, biraz biberli ekmek gibi, biraz poğaça gibi. O kadar farklı bir lezzet ki çok güzel oldu. Bolca da koydum malzemesini. Şimdi şöyle kenarlarına şöyle güzelce kızarsın diye yumurta sarımızı da süreceğim. Sonra yine önceden ısıtılmış 200 derece fırında pişecek efendim. Biliyorsunuz mayalı hamurlarınızın fırını önceden mutlaka normal ısısına getirmeniz gerekiyor. Normal pişirme ısısına. Yani fırınımızı önceden ısıtacağız arkadaşlar. Mayalı hamurda şart bu. Kek, poğaça ya da kurabiye gibi değil bu hamurlar. Hemen çöker ya da sert olur. Hamurumuzun yumuşak olmasını istiyorsak, pamuk gibi olmasını istiyorsak efendim fırınımızı önceden pişirme ayarına getireceğiz ve ısınmış olacak. Efendim bu şekilde biberli ekmeklerimizi tamamladık. Dediğim gibi önceden ısıtılmış fırına şimdi vereceğim. Ve bu harika lezzet afiyet olsun efendim yapanlara ve mutlaka deneyin. Çok seveceksiniz.
Biberli ekmekte farklı bir lezzet, farklı bir tarif arayanlar. Evet, yine Nurtence Lezzetler'den bu tarifi yapın efendim. Patatesli biberli ekmek. Tabi içinde çökelek de var, soğan da var. Bildiğiniz Hatay yöresinin biberli ekmeğinin tüm malzemeleri var. Ama yine de diyorum biraz patatesi fazlaca, çok farklı bir tarif oldu. Yine her zamanki gibi kırmızı baş biberle ve çeşit çeşit baharatlarla tarifte de belirttiğim üzere bu güzel lezzeti siz de elde edebilirsiniz. Bu güzel görüntüyle insan doyuyor. Bir de yediğinizi düşünün. Bence yapmalısınız.